Bu taksir maksir değil. Bu planlayarak adam öldürme. Fabrikada gereken şartlar yerine getirilmemişse bu planlayarak adam öldürmedir. Taksir maksir kabul etmiyorum. Planlayarak adam öldürme suçuyla yargılanmalarını istiyorum. Biz burada adalet için buradayız. Gerçek adaleti istediğimiz için buradayız ve canlarımızın sonuna kadar gerçek e, suçluların gerçek cezalarını alana kadar biz böyleyiz. Bu yolda devam edeceğiz. Acılarımız her gün aynı şekilde kat kat artıyor. Zavallı, gariban, emekçi işçileri hiçe sayılan bir ülkede yaşıyoruz. Biz böyle bir ülke istemiyoruz artık. Emekçi işçilerinin de gerçekten hak ettiği haklarını almalarını istiyoruz.
Kastla, bilerek yapılan bir cinayetle karşı karşıyayız. Böyle algılıyoruz. Kimse ihmal, taksir, başka mevzuların arkasına sığınmasın. Bilinmiş, saklanmış, organize edilmiş, denetlemeden kaçırılmış, denetlemeyle anlaşılmış, böyle yürüyen bir dosya bu dosya. Buraya kadar gelen bir e, bilerek yapılan, insan hayatını hiçe sayan, insan hayatını almak üzere kurulan bir üretim biçimi bu. Bizim yedi canımızı kaybettik burada biz. Daha önce de bu fabrikada canlarını kaybedenler, yaralananlar var. Onlarla da birlikteyiz. Onlarla da birlikte bir daha olmasın diye de kendi canımızın hesabını da sormaya geldik. Bu davanın, coşkunların, böyle üretim yapan işverenlerin peşini bırakmayacağız.
Bu memlekette insanların hayatı hiçe sayılmasın diye, ekmeklerini kazanmaya çalışırken insan hayatları önemsiz görülmesin diye, Türkiye işçi sınıfının hayatı önemsiz görülmesin diye, bu ülke, bu ülke feraha çıkacaksa ancak emeğiyle geçinen yurttaşların hakları, hukukları sayılırsa mümkün olur diyerek buradayız.
Biz de disk olarak buradayız. Hendek'te patlama yaşandığında çok kısa bir süre sonra, bir saat, bir buçuk saat sonra da yine oradaydık. Daha patlama alanında, fabrika alanında yürürken ayaklarımızın altında barutlar patlıyordu. Birkaç saat sonra bile devam eden bir süreçti. Bu fabrika daha önce defalarca bu tür patlamaların yaşandığı bir yer. Altı kez patlama yaşanmış ama farklı isimler altında yine üretime devam edilmişti. Üretim zorlamasıyla özellikle pandemi koşullarında daha fazla üretim yapılsın diye insanların canının hiçe sayıldığı bir süreci o gün orada da gözlemlemiştik. Bugün de buradayız, ailelerimizle birlikteyiz, avukatlarımızla birlikteyiz ve disk olarak Soma'dan Ermenek'e, Torunlar'dan Sakarya, Hendek'e kadar iş cinayetlerine karşı adalet arayışımız devam edecek ve ülkemizde işçi sınıfının, emekçilerin insanca yaşayabildiği ve iş cinayetlerini durdurabildiğimiz, eşitliğin, adaletin olduğu bir çalışma hayatının kurulması için mücadelemiz devam edecek.